Tam 2 yıl oldu. İsrail Gazze'ye yardım götüren Mavi Marmara gemisine 31 Mayıs 2010 gecesi baskın düzenledi. Uluslararası karasularda gerçekleştirilen baskında 9 Türk öldürüldü. İsrail saldırısında birçok vatandaşımız da yaralandı, gözaltına alındı. Bu baskın aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına bir devlet tarafından düzenlenen ilk saldırı niteliğini taşıyordu. Olaydan sonra Ankara sert açıklamalar yaptı, İsrail'e yüklendi. Hükümet İsrail'den özür dilemesini, kurbanların yakınlarına tazminat ödemesini ve Gazze ablukasını kaldırmasını istedi. Ancak bu talepler havada kaldı.
Views that we may have, they're minor.
İsrail Ankara'nın taleplerini ciddiye almadı. Tel Aviv'den bu zamana kadar ne özür geldi ne de tazminat. Gazze'deki ablukada aynen devam ediyor. İsrail saldırısına Birleşmiş Milletler'den de üstü kapalı onay geldi. Birleşmiş Milletler'in olayla ilgili hazırladığı 105 sayfalık raporda Mavi Marmara'ya çıkan İsrail komandoları bir grup yolcunun organize ve şiddetli direnişiyle karşı karşıya kaldı. Bu nedenle kendilerini korumak için güç kullanma ihtiyacı içine girdi ifadeleri yer aldı. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Eylül 2011'de bu raporun basına sızmasının ardından İsrail'e yönelik 5 maddelik bir yaptırım kararı açıklamıştı.
Türk-İsrail diplomatik ilişkileri ikinci katip düzeyine indirilecektir. Türkiye ile İsrail arasındaki asker anlaşmaların tümü askıya alınmıştır. Türkiye, Doğu Akdeniz'de seyir sefer serbestisi için gerekli gördüğü her türlü önlemi alacaktır. Türkiye, İsrail'in Gazze'ye uyguladığı ablukayı tanımamaktadır. İsrail saldırısının Türk ve yabancı tüm mağdurlarının mahkemelerdeki hak arama girişimlerine tarafımızdan gereken her türlü destek verilecektir.
Ancak aradan geçen süre içinde bu yaptırımlar konusunda da somut bir gelişme olmadı. Hatta kısa bir süre önce İsrail basınında çıkan habere göre Başbakan Erdoğan ilişkileri yeniden canlandırmak üzere İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya özel temsilci gönderdi. Habere herhangi bir yalanlama gelmedi. Ve bu gündeme dair son bir not. Mavi Marmara baskını ile ilgili İstanbul Cumhuriyet Savcısı Mehmet Akif Ekinci tarafından hazırlanan iddianame 7. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. 144 sayfalık iddianamede aralarında İsrail Genelkurmay Başkanı'nın da bulunduğu 4 üst düzey asker hakkında 9'ar kez ağırlaştırılmış müebbet istenildi.
Me and my delegation.
Konuyla ilgili açıklama yapan İsrail Dışişleri Bakanı Avigdor Lieberman, Avrupa'dan Türkiye'ye haddini bildirmesini istedi.
It's a real good sign.